Tüp bebek tedavisi için bize başvuran çiftlerde biz kadını ve erkeği hazırlayarak tedavi planı oluşturuyoruz. Kadının ilk görüşmede oluşturulan anamnezinden, özelliklerinden hangi testlere ihtiyacı olduğunu belirliyoruz. Belirli kan testlerini planladıktan sonra hastaya bir de aynı zamanda ultrasonografi yapıyoruz. Tüp bebek tedavisi başlanacağı zaman yumurta rezervine göre bir ilaç tedavi programı oluşturulması gerekiyor. Yumurta rezervi de hem ultrasonografide hem de kan testlerinde tespit edilen bir parametredir. Ultrasonografide yumurtalıkların boyutuna ve içindeki yumurta taslak sayısına bakmak bize yumurta rezervi hakkında bilgi verir. Kanda da AMH dediğimiz hormon parametrelerine bakmak gene vereceğimiz ilaç dozunu belirlemede bize yardımcı olur. Ultrasonografide ek olarak rahim içinde bebeğin yerleşeceği tabakada bebeğin tutunmasına engel olacak bir bozukluk var mı? Rahimde bir miyom var mı? Rahimde adenomiyozis gibi hastalıklar var mı? Bunların tespitinde de kullanılıyor. Ek olarak gene tüplerde ileri derecede şişme ve hidrosalpinx gibi bulgular varsa bunlar da tüp bebek öncesi başarısızlığı artıran nedenlerdir. Ultrasonografide de tespit edilebilir. Bunların varlığı da tedavi planında önce laparoskopik cerrahi gerektirebiliyor. O yüzden kadının ultrasonografik muayenesi tüp bebek öncesi hem tedavi planı açısından hem de tedavi başarısını etkileyecek olan faktörlerin ortadan kaldırılması açısından çok önemlidir. Tedavi planı bu şekilde oluşturulur. Kan testlerinde ise bir hem yumurta rezervine bakarak vereceğimiz ilaç dozunu belirlerken hem de kadını gebeliğe hazırlıyoruz. Gebe kaldığı zaman bir tiroid problemi olmasın, gebe kaldığı zaman bir vitamin eksikliği olmasın, gebe kaldığı zaman bebeği etkileyecek bir enfeksiyon parametresi olmasın, bazalde böbrek karaciğer fonksiyon testleri, genel sağlık durumu iyi midir, şekere yatkınlığı var mıdır? Bunların hepsine bakarak genel sağlık durumunu değerlendirip ondan sonra gebelik içinde bir hazırlık oluşturuyoruz. Rahim filmi her tüp bebek hastasında çekilmesi gereken bir film değildir. Rahim filmi rahimin kendini, şeklini, iç çapını ve tüpleri gösterir. Şimdi rahim filminin esas çekilme amacı genellikle tüpler açık mı diye bakmak oluyor. Ama tüpler kapalı olsa bile biz tüp bebek tedavisi yapabiliyoruz. Biz tüp bebek hastalarında rahim filmini kullanırken bizim oradaki amacımız hidrosalpinx gibi bir lezyon var mı? Yani tüpler şişmiş ve o yüzden kapalı mı? Bunu değerlendirmek isteyebiliriz. Eğer elimizde 4 boyutlu vajinal ultrason yoksa rahim şekil bozukluğundan şüpheleniyorsak bunu değerlendirmek için rahim filmi isteyebiliriz. Bu durumlar dışında rutinde tüp bebek hastalarında rahim filmini genellikle istemiyoruz. Histereskopi rahim iç tabakasını yani tüp bebek tedavisinin son aşaması olan embriyo transferinde bebeği yerleştirdiğimiz tabakanın görüntülenmesi yöntemidir. İnce bir kamerayla vajen yolundan rahimin içine girip rahimin içini görebiliyoruz. Eğer tüp bebek öncesinde rahimin iç tabakasında bir miyom veya rahimin iç tabakasında polip gibi bir problem varsa veya rahim şekil bozukluğu varsa o zaman bunların histeroskopik yöntemle düzeltilmesi tüp bebek öncesinde esastır.